Karbon peeling, cilde karbon solüsyonu sürülerek üzerine Q-switch lazerle atış yapılıp cildin bir nevi peeling yapılması işlemidir. Karbon peeling'de cilde karbon solüsyonu sürdüğümüz zaman bu gözeneklerin içine kadar işliyor. Hastaya karbon peeling uyguladıktan sonra bir 10 dakika kadar bu solüsyonun iyice cildin iç tabakalarına kadar emilmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında da Q-switch lazerlerimizle tarama yapıyoruz. Burada zaten bu cihazlar melanine spesifik dalga boyu ürettiği için bu cildin gözeneklerin içerisine nüfuz etmiş melaninleri patlatarak orada bir ısı enerjisi ortaya çıkartıyor. Ve bu ısı sayesinde ciltte kolajen ve elastin liflerin uyarılması sağlanıyor. Yani bu sayede de biz ciltte eğer gözenekler varsa bu gözeneklerin sıkışmasını sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda da peeling etkisi de ciltte lekelenme varsa ya da cilt tonunda dengesizlikler varsa bunların da eşitlenmesini sağlayabiliyoruz. Cilt çok yağlıysa, mesela çok akneliyse sebum üretimini azaltarak bu anlamda da cildin sebum dengesinin de dengelenmesini sağlayabiliyor. Çocuklar, bebekler hariç her yaştan kişiye uygulanabiliyor. Uygulama süresi oldukça kısa, ağrısız bir tedavi yöntemi. Yine dermatolojide çok sık kullanılan bir tedavi şekli. Genellikle aknelerin azaltılması, gözeneklerin sıkılaştırılması, yüzeyel lekelerin giderilmesi, yine cilt tonunun eşitlenmesi gibi gibi endikasyonlarda kullanabiliyoruz. Genellikle 15 gün arayla 6 seans kadar bir uygulama önermekle beraber 6 ayda bir tekrarı yapılabilir. Bu şekilde cildin ton eşitsizlikleri ortadan kaldırılabilir. Cilde herhangi bir yan etkisi ve zararı olmayan bir tedavi yöntemidir. İçeriğimizi beğendiyseniz videomuzu lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kliniğimiz Meram Yeni Yol'dadır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bize 0531 570 80 33'ten ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.